Olamaz. Az önce o büyük çukurdan geçtiğimde olmuş olmalı bu. Oh, patlak lastikle traktörü kullanamam.
Bir fare aleti bunu çözebilir. Hadi hep birlikte. O bilgili, o bilgili. Üzerine ip bağlanmış bir kovamız, bir ksilofon, kullanışlı bir olta ve bir gizemli fare arkadaşımız var. Hangisi lastiği tamir etmemize yardımcı olabilir? Sanırım aletlerimizden hiçbiri bunu yapamaz.
Hadi gizemli fare arkadaşı deneyelim. Belki bize yardımcı olabilir.
Oh, iyi fikir. Şimdi herkes gizemli fare arkadaş desin. Gizemli fare arkadaş. Bugünkü gizemli fare arkadaşımız Çekici Pete.
Hemen aracımızı tamir edebilir.
<laughs> Doğru aleti bulduk. Yaşasın.
Merhabalar Mickey'ciğim. <laughs>
Merhaba Çekici Pete.
Traktörümün bir lastiği patladı. Tamir edebilir misin?
Bugüne kadar hiç tamir edemediğim patlak lastikle karşılaşmadım. Unut gitsin. Bu onarılamaz.
Yapamaz mısın?
Ne yazık ki hayır. Ancak senin için onun yerine yeni bir lastik takabilirim.
Oo. <laughs>
Bakalım bu olur. Bu tekerlek biraz ağır işte oldu. Hoşça kal patlak lastik. Merhaba zıplak lastik.
Çok teşekkür ederim Çekici Pete.
Arkadaşlarımın araçlarını onarmaktan her zaman mutluluk duyarım. <laughs> Hoşça kalın.
Güle güle.